Arkadaşlar merhaba. Zedur'un bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi bir öncekiyle aynı, stabil sayılır yani. Net işletme sermayesindeki açık devam ediyor. Net borç iki yüz kırk yedi milyon ekside. Net döviz pozisyonu yüz elli dokuz milyon ekside. O da öz kaynakların yüzde otuz birine denk geliyor. Dövizdeki yükseliş şirketi olumsuz etki eder arkadaşlar. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklikte yatırım yok. Stoklarda sıfır bir oranında artmış arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra geleceğiz faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreksel bakıyoruz. Ve her şeyi öz kaynaklarıyla hesaplıyoruz. Ben öyle yapıyorum. Ben öz kaynaklara kıymet veriyorum. Benim için kar yapmış, yapmamış, e, faaliyet karı yapmış ama benim için önemli olan ben neye ortağım arkadaşlar? Öz kaynaklara ortağım. Öz kaynaklar ne kadar büyütürse benim için kar olur. Dolayısıyla her şeye ona göre bakıyorum. Neden öz kaynaklarıyla bir diğer ölçümü yaptığımı söylüyorum. Çünkü e, hantallaşmış mı, hantallaşmamış. Şirketin öz kaynağı büyükse hantallaşır değil mi arkadaşlar? O zaman marjlar aşağı gelir. E bunu da ölçmek lazım. Şirket yeni yatırım yapıyor mu, yapmıyor mu, hantallaşmış mı? Yeni yatırım yaparsa olur, gençleşir o zaman. Hantallaşmaz değil mi? O zaman da dinamikleşir. O nedenle böyle bakıyorum arkadaşlar. Her şeyi öz kaynaklarıyla ölçüyorum. Yoksa enflasyonist bir ortamda zaten hasılat artacak. Bu anlamlı olmaz arkadaşlar. Hasılatın tek başına artması. Yani bir bakkal düşünün. Geçen sene ekmeği alıyordu beş liraya. E, şimdi ekmek oldu sekiz lira. yüzde altmış enflasyon varsa, adam bir ekmek satıyorsa hasılatı yüzde altmış arttı. Ne anlam ifade eder? Adam zaten bir tane ekmek satıyordu. Yine bir tane ekmek satıyor. Değil mi? Hasılat artmış olur mu? Olmaz. Enflasyonist ortamda hasılat artar. Önemli olan hasılatını mevcut sermayesinin, öz kaynaklarının kaçta kaçını hasılat yapıyor. İşte burada biz artma bekleriz. Neyse arkadaşlar, gevezeliği bırakalım. Başlayalım. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla beş nokta doksan iki hasılat yaparken şu anda dört elliye düşmüş. Bir önceki çeyrek üç elli dörtmüş. Dolayısıyla bu arkadaşlar geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim faaliyet karına. Şimdi buradaki bahsettiğim faaliyet karı arkadaşlar tam olarak faaliyet karı değil. Onu söyleyeyim. Tam olarak FAVÖK da değil. Ben FAVÖK olarak yazmışım ee, sevgili arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum. Faaliyet karından kurumlar vergisini düştükten sonra e, amortisman ekliyorum arkadaşlar. Bu benim için bulduğum bir değerdir arkadaşlar. Bununla çünkü şirketlere değer biçiyorum ben. E, ben şirketin karını faizle kıyaslıyorum. E, öz kaynaklarını da enflasyonla kıyaslıyorum. Dolayısıyla benim için önemli olan vergi düştükten sonra tarihi işte diğer faaliyetlerden gelirler, diğer faaliyetlerden giderler, yatırım amaçlı gayrimenkuller değer kazanması, zarttır, zurttur. Bunlar geçici şeylerdir arkadaşlar. Ama faaliyet karı geçici değildir arkadaşlar. Onun için geçici olmayan bir şeyle ölçmem lazım. Bu nedenle faaliyet karı bahsederken neyden bahsettiğimi sanırım anlatmış oldum.
Gelelim, geçen sene bu oran iki yetmişmiş, şu anda iki seksen dört. Bir önceki çeyrek bir elli sekizmiş, bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Ancak şu geçen sene göre azalan hasılatını amorti edebilmiş mi, edememiş mi? O da bakacağız arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Geçen sene bu oran bir seksen dörtmüş, şu anda iki yirmi sekiz, bir önceki çeyrek sıfır doksanmış. Bu da neymiş arkadaşlar? Geçen senekinden iyi. Her iki, her iki çeyrekten de iyi olmuş. Gelelim öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Öz kaynaklar nasıl büyümüş bakalım çeyreksel olarak. Geçen sene eksi iki sıfır beşmiş. Şu anda eksi beş yetmiş altı. Bir önceki çeyrek eksi beş altmış sekizmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü olmuş. Peki şurada nasıl seksen bir yapmış arkadaşlar? Bakalım işte yüzde yetmiş üç nokta yetmiş bir oranında değerlendirme yapmış arkadaşımız. Yani yoksa kazandığı paradan gelmemiş. Peki bu değerlendirme oranı geçen sene yüzde yüz yirmi iki idi arkadaşlar. Şu anda kaç? elli sekiz. Demek ki yeniden değerlendirme yaparsa bu kadar yapamaz. Bu kadar yapamadığı için on ikide bu kadar getirisi olmayacak arkadaşlar. En azından bunun yarısı kadar olacak değerlendirmesi. Peki bu ne yapar arkadaşlar? Yıllık büyümeyi aşağı doğru çeker, değil mi? Aşağı doğru çeker. Bu aklınızın bir kenarında bulunsun. Bakın yeniden değerlendirme şu anda elli sekiz kırk altı. Bir önceki yılda yüz yirmi iki doksan üçmüş. Yarısı değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim fiyat hareketine arkadaşlar. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en düşük seviye on kırkmış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz kırk üç büyürken fiyat beş yüz yetmiş altı gitmiş. Neredeyse dört katı gitmiş. E nereye gidiyorsun babacığım? Sen öz kaynakları büyütmeden fiyat nereye gidiyor? Değil mi? Ama burası borsa, böyle olabiliyor maalesef. Biz rakamları söyleyelim. Halka açıklık oranı otuz dokuz ideal bir rakam. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır yetmiş dokuz. Şu anda yedi kere beş otuz beş, yani aşağı yukarı dört buçuk katı falan diyelim arkadaşlar. Merak eden alır hesap makinesini hesaplar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi bir otuzmuş. Sevgili arkadaşlar, ee, yabancı para öz kaynakların yüzde otuz birine denk geliyordu. Dolayısıyla dolar bir yere gitmedi aslında. Yani otuzundan sonra, bilanço hesap kesim tarihinden sonra yüzde dört gibi bir şey yaptı. Bu yukarı giderse arkadaşlar o zaman ne olacak? Burada yüzde ikilik, üçlük gibi bir etkisi olur. Öz kaynakları üzerinde eksi etkisi olur. Fazladan, sırf dolardan dolayı. F K kırk iki yirmi üç, piyasa değeri, defter değeri üç kırk iki, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de dokuz olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ee, zirve fiyatımız yüz on üç elliymiş. Şu anda zirvesinden yüzde otuz dört aşağıda.
Şimdi defter değerimiz yirmi elli altı arkadaşlar. Bu yirmi elli altı yüzde altmış nokta yirmi dört büyüme ile ne kadar sürede fiyata ulaşır? O da iki nokta yedi yıl, yani otuz üç ay arkadaşlar. Siz buna yetmiş dört lira altmış beş kuruş verirken neyi veriyorsunuz arkadaşlar? otuz üç ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsunuz. Şirketin otuz üç sonrasını, otuz üç ay sonrasını şimdiden satın alıyorsunuz. Ondan sonra kar yaparsa size yapacak arkadaşlar. Zaten siz önden satın almış oluyorsunuz. Bu süre size az gelir, çok gelir. Bence çok uzun bir süredir. Sizin karar vereceğiniz bir şeydir. Böyle bir şey yapmanız için ben buna hava parası diyorum. Kaldı ki o süre gittikten sonra otuz üç ay sonra gerçekten piyasa size yine hava parası verecek mi, vermeyecek mi? Değil mi? Ekonomide ne gibi gelişmeler olacak? Onlar, onların hiçbirisini e, bilmiyoruz değil mi? Eğer ekonomide iyi bir gelişmeler olmazsa, herhangi bir şey çıkarsa piyasa size şunu vermeyebilir. O zaman ne olur? E, başa baş olursunuz arkadaşlar ve geçen süre sizin e, aleyhinize işler. Çünkü siz önceden zaten satın aldınız bunu. Ya değil mi? otuz üç ay önceden satın aldığınız şey a, aynı durur. Öz kaynaklarınız bu kadar oldu. Ama sen otuz üç ay sonra e, bu fiyata erişiyorsun. Gelelim başka bir ölçüme arkadaşlar. Yine defter alternatif getiriyle kıyaslayacağız. Defter değerimiz yirmi altı. Onu yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yüzde altmış nokta yirmi dört oranında çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız on iki lira otuz sekiz kuruş olacak. Yani biz şirkete yetmiş dört lira altmış beş kuruş para vereceğiz ama on iki lira otuz sekiz kuruş kazanacağız değil mi? Bu o anlama gelir. Peki bu yetmiş dört altmış beşi yüzde kırk dört ile faize koysak ne kazanacağız arkadaşlar? otuz iki lira seksen beş kuruş. Peki yetmiş dört altmış beşi herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz ne kadar kazanacağız? kırk lira altmış yedi kuruş. Alternatif getiri şirketin getirisinin üç nokta yirmi sekiz katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış. Bu kadar basit. Net. Net olmamış. Israrla yatırım yaparsan yetmiş üç lira, yetmiş dört lira altmış beş kuruşunu buna yatırırsan on iki lira kazanırsın. Ancak paran reel anlamda kazanmış olmaz. Enflasyona karşı erir. Çatır çatır erir arkadaşlar. Senin paran. Böyle olur yani. Maalesef öyle olur. Peki ne, ne var burada? Ne sorun var? Sorun şu arkadaşlar. Bak defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi. Bunun birbirinden kopuk. Her, her bir ayrı telden çalıyor. Bunun dengeli olması lazım. Bu denge olması için de şu büyümenin, değil mi arkadaşlar? Şu büyümenin en az kırk lira getirisinin olması için en az yüzde iki yüz olması lazım. Eğer yüzde iki yüz büyüyeceğini düşünüyorsanız, yüzde iki yüz büyürse ne olur arkadaşlar? İşte kırk lira, kırk bir lira getirisi olur. O zaman faizi ve enflasyonu yenmiş olursunuz değil mi? Bak enflasyonu yenmiş olursunuz. Eğer böyle bir büyüme bekliyorsanız yaptığınız çalışmalar neticesinde Bir sene sonra bu kadar büyüyecek diyorsanız sorun yok. Ancak bu kadar büyüme beklemiyorsanız o zaman ne olacak arkadaşlar? Fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı şirkete yatırdığında şirket faizle enflasyona yenmeli. Değil mi? O zaman ne olacak? Demek ki fiyat aşağı gelmeli. Mesela atıyorum arkadaşlar. Tamamen enflasyon. on lira verseniz on liranın enflasyon getirisi ne olur? beş buçuk olur. O zaman şirket ne yapmış olur? Bak on iki lira beş buçuk. İki kat yenmiş olur değil mi? İki kattan fazla. O zaman ne olur? Üstüne atlarsın. Bunu dersin ki bak bu yetmiş lirayı yatırsaydım enflasyona beş lira kazanacaktım. Şimdi şirkete yatırdım on iki lira. İki kat fazla kazanıyorum. Bundan iyisi Şam'da kayısı. İşte bütün mesele bu. Bütün mesele bu düğümü çözmektir. Peki şimdiye kadar anlattık ne dedik? Olmamış dedik ama ısrarla ya ben bunu yetmiş dört liradan alırım, gider yüz on üç liradan satarım diyorsan o senin bileceğin iş. Sen fiyat alıp satıyorsan senin bileceğin iş. Çünkü yatırımcı fiyat alıp satmaz. Yatırımcı değer alır satar. Değer. Ve değeri oluşturan şey de sen yetmiş beş lira altmış beş kuruş paran var. Alırsın bir şirketin öz kaynaklarını koysun, büyümesini ortaya koysun, alternatif getiri ortaya koysun. Paran nerede çok doğuracaksa, nerede enflasyona yenilmeyeceksin gidip oraya yatırım yaparsın. İşte o noktada şirketin onu yenebilecek noktaya geldiği zaman da orası onun alım yeridir arkadaşlar. O da onun değeridir. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Alırsın, satarsın, tutarsın, senin bileceğin iş. Kar da senin, zarar da senin. Tuşa da sen basıyorsun. Biz basmıyoruz. Ben burada e, fiyatla ilgili bir şey söylemiyorum. Asla söylemiyorum. Değerle ilgili bir şey söylüyorum. Başka bir şey anlatıyorum size. Değerle ilgili bir şey söylüyorum. Ve değere de göre de e, şu anda bu şirket alternatif getiri yenemediği için değerinin çok üstünde diyorum. E, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olur, bildirim açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.